Musashi'nin kendine her gün sorduğu üç soru vardı. Bugün beni güçlendiren neydi? Beni zayıflatan neydi? Yarın ne değişmeli? Peki bu soruları neden soruyordu? Hayatının kontrolünü eline almak istiyorsun. Ama her sabah uyandığında zihnin zaten yorgun. Daha güne başlamadan dağılmış durumdasın. Disiplinsiz değilsin. Eksik olan şey disiplin değil, eksik olan yöntem. Dünyanın en sarsılmaz savaşçılarından Miyamoto Musashi bunu yüzyıllar önce fark etmişti. O, gücünü kaostan değil, günlük rutinden aldı. Bu videoda Musashi'nin hayatını şekillendiren o rutini öğreneceksin ve eğer sonuna kadar dinlersen sadece günlerini değil, kendini yönetmeyi öğrenmiş olacaksın. Birinci adım, sessiz uyanış. Musashi güne aceleyle başlamazdı. Güneş doğmadan önce tam bir sessizlik içinde uyanırdı. Konuşma yok, telefon yok, hareket yok. Sadece farkındalık. Dünyanın gürültüsünün güneşle birlikte başladığını biliyordu. Her sabah birkaç dakika boyunca hareketsizce oturur, nefesini ve zihninin halini gözlemlerdi. Düzeltmeye çalışmazdı, savaşmazdı. Sadece fark ederdi. Çünkü Musashi'ye göre uyanışın ilk anları günün seni mi yöneteceğini yoksa senin günü mü yöneteceğini belirlerdi. İkinci adım, nefesin kılıcı. Sessizlikten sonra nefes gelirdi. Ama bu rahatlamak için değil, odaklanmak için. Musashi 3 yavaş nefes alırdı. İlk nefeste bedendeki gerginliği bırakırdı. İkinci nefeste dikkatini alt karın bölgesine toplardı. Üçüncü nefeste ise günün niyetini belirlerdi. Nefes onun için bir silahtı. Çünkü nefes durumunu belirler. Durum eylemi belirler. Eylemse kaderi. Bu sadece 30 saniye sürerdi ama günün tamamını değiştirirdi. Üçüncü adım, 10.000 duyunun yürüyüşü. Musashi daha sonra kısa bir yürüyüşe çıkardı. Egzersiz için değil, algıyı keskinleştirmek için. Adımlarının sesi, havadaki değişim, uzaktaki hareketler, etrafındaki gölgeler. Hiçbir şeyi görmezden gelmezdi. Hiçbir şeyi kaçırmazdı. Çünkü bir savaşçının en büyük avantajı güç değil, etrafını nasıl algıladığıdır. Modern dünya bu yeteneği köreltti. Kulaklıklar, telefonlar, dalgın adımlar. Musashi bunu reddetti. Zihni bedene geri bağladı. Gerçek dünyada var olmayı hatırladı. Dördüncü adım, niyetin vuruşu. Sonra tek bir şeye odaklanırdı. Tek bir hareket, tek bir beceri. Çoğu insan her şeyi öğrenmeye çalışır. Bu yüzden hiçbir şeyde tam bilgili olamaz. Musashi tam tersini yaptı. Bir şeyi özü haline gelene kadar tekrar etti. Ustalık onun için karmaşa değil, sadeleştirmekti. Senin için bu, tek bir paragraf yazmak, tek bir hareket çalışmak, tek bir beceriyi geliştirmek olabilir. Unutma, tereddüt etmeyen bir zihin inşa ediyorsun.
Beşinci adım, yaratıcılık disiplini. Musashi sadece savaşçı değildi. Resim yaptı, heykel oydu, kaligrafi çalıştı. Kılıç ve fırça onun için zıt değildi. Aynı zihnin iki yansımasıydı. Gücü eğiten ama yaratıcılığı ihmal eden kişi körelir. Yaratıcılığı eğiten kişi kusursuz olabilir. Bu yüzden Musashi fiziksel disiplinin ardından yaratıcı bir faaliyetle zihnini dengelerdi. Amaç üretmek değil, var olmaktı. Altıncı adım, akşamları kendinle düello. Günün sonunda Musashi kaçmazdı, kendisiyle yüzleşirdi. Kendini suçlamadan, dramatize etmeden, sadece üç soruyla. Bugün beni güçlendiren neydi? Beni zayıflatan neydi? Yarın ne değişmeli? Gelişim için bir günde her şeyi düzeltmek gerekmez. Her gün bir gerçeği görmek yeterlidir. Musashi her günü artık ona hizmet etmeyen şeylerden kurtularak geçirdi. Bir düşünce, bir alışkanlık, bir dikkat dağınıklığı. Çünkü dağınık bir gece zayıf bir sabah doğurur. Kılıca ihtiyacın yok. Sadece bırakmaya ihtiyacı vardı. Farkında olmaya. Evet, bu rutin eski olabilir fakat oluşturduğu güç günümüzde bile geçerli. Ve eğer bu yolu seçersen her akşam biraz daha net uyur, her sabah biraz daha bilge uyanırsın. Musashi bunu yetenekle değil, dikkatle başardı. Şimdi sıra sende. Teşekkürler.
Bu içerik sana ilham verdiyse beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutma. Birlikte zihnin gücünü keşfeden bir topluluk oluşturuyoruz.